Merhaba arkadaşlar. ALPHACAM eğitimine hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde bir dolabın optimasyonunu yapmıştık. Şimdi ayrıntılı bir şekilde delikleriyle beraber bir optimasyon yapacağız. Öncelikle resmi ekranımıza aldık. 10 gözlü bir öğrenci dolabı. Üst alt parça, 2 yan, bir orta dikme, 8 tane raftan oluşan 10 kapaklı bir dolap. Hemen kesim listesini de ekrana çağıralım. Evet, parça listesini görüyorsunuz. Alt ve üstün ölçüleri aynı. Yan parçadan 5 milim küçük dikme parçası dikkat ederseniz. Dolabımız tas menteşeli ve kilitli şekilde yapacağız. Evet. Şimdi geometriden dikdörtgeni çağırdık. Sıfır noktasından alarak 748'e 341 bir dikdörtgen çizdik. CTRL A ile ekranımıza sığdırdık. 5 milim geometri olarak offsetle diyoruz. Hemen iç tarafa offsetledik 5 milim. Mesafesi ile uzat. Eksi 0.5 olarak kısaltıyoruz. Yani arkalığın kanalının kenarlardan gözükmesini istemiyoruz. 3 milimlik daire çizeceğiz bir tane. X'ten 9, Y'den 50 bir tane daire çizdik. Bir de ortasını alacağız bunu. 9'a Y'si 171. Düzen menüsünden aynalama komutuyla alttakini arka tarafa, sol taraftaki delikleri de sağ tarafa aktardık. Geometriden yardımcı çizgi var arkadaşlar. Buradan yardımcı çizgi çiziyoruz orta kısmına. Bu soldaki delikleri orta kısma kopyalamak için taşıyoruz. Taşıdık. X eksi 9, Y'ye dokunmuyorum. Enter diyorum. Ve tam ortasına geldi. Bunlar arkadaşlar vida delikleri. Üst parçanın yanlara tutturulması için, vidaların kolay girmesi için tutturduğumuz vida delikleri. Evet, üst parçamız bitti. Bir de alt parçayı oluşturalım. Hemen aynalama komutuyla diğer parçayı da yapmış olduk. Bunları taşıma komutuyla yukarıya aldım. Alt ve üst parçayı bitirdim. Yan parçamı çizmeye geldi. 1364'e 341 yan parçamı çizdim. Yine düzenden mesafeyle 5 milim iç tarafı offsetledim. Bunlar arkadaşlar kanallar arkası açılacağı için gözükmesinde bir sakınca yok. Bunlarda işlem yapmayacağım. Daireye tıkladım. 8 milimlik kavela delikleri var arkadaşlar. Rafların tutması için. X'ten 267.4 Y'den 50 alarak bir tane kavela deliği deldim. Biraz ilerisine ikinci raf için artı 267.4'e 50 ikinci rafımın deliğini de delmiş oldum. Düzenden aynalayı seçerek bu delikleri arka tarafa aktardım. Yeni aynalama komutuyla devam ederek diğer tarafa da aktararak yan parçamın kavela deliklerini delmiş oldum. Bunu taşı komutuyla yukarıya alıyorum. Dikmemi çizeceğim. Dikdörtgenle sıfır noktasını alarak 1364'e 336 bir tane dikme çiziyorum.
Copy ile yukarıdaki kavela deliklerini aşağıya aktarıyorum. Evet, dikdörtgenimizi aldık. 348'e 336 rafımızı çiziyoruz. Arkadaşlar, makinesinde delik grubu olan veya aparatı olan arkadaşlar varsa yandan delikleri daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Oradan delebilirsiniz, yapabilirsiniz. Burada delik grubu atamadım ben. Son olarak da kapağımızı çiziyoruz. Sıfır noktasından aldık dikdörtgeni. 365'e 274. Evet, kapağımızı çizdik. Daireye tıkladık. 20 mm 50'ye 136 deliğimizi yerleştirdik. Bu arkadaşlar kilit deliği. Kapağın kenarından 50 mm aldık. 36 mm'ye de tas menteşe deliği deleceğiz. Bunu da alt köşeye yerleştirdik arkadaşlar. Orta açık taşıma komutuyla hem yukarıya alalım hem de iç kısmı alalım. Y'den 50 artı 50 Y'ye, eksi 23 de X'e yazarsak arkada 5 mm kalacak şekilde menteşe deliğimizi de ayarlamış oluruz. Son olarak aynalamayla diğer tarafın menteşesini de yaptık. Şimdi iki kapak sağlı sollu olduğu için belki menteşe delikleri kayabilir. O sebepten dolayı sağlı sollu yapıyorum arkadaşlar.
Aynı mantığı üst ve alt parçalarda da yaptık. Bunları tek parça olarak da yapabilirsiniz. Evet, bunları taşıyorum. Bir araya getiriyorum. Evet, şimdi nesting yapmak için bir plakaya ihtiyacım var. O plakayı geometriden 0 noktasından tıklayarak 2800-2100 bir plaka çiziyorum. Evet, parçalarımı da uygun bir yere yerleştirdim. Şimdi arkadaşlar bir önceki nestingimizde parçanın dışındayken bıçak atamıştık, takım atamıştık. Şimdi içindeyken takım atayacağız. O yüzden nesting'i önce yapıyorum. Nesting diyorum, optimasyon parçaları diyorum. Vero nesting'i seçiyorum. Parçaları ekrandan seç ve geometriyi seçtim arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Bıçakları seçmedim bu kez. Dikmeden bir tane. Yan parçadan 2 adet. Alt parçadan bir adet. Üst parçadan bir adet. Raflardan 8 adet. Sol taraftaki kapaktan 5 adet. Sağ tarafındaki kapaktan 5 adet seçerek sağ tıklıyorum ve parçamı seçerek gelen ekrana plaka kalınlığını seçiyorum. Burada arkadaşlar parçanın malzemesi önemli değil. Evet, burası önemli arkadaşlar. Parçalar arasındaki minimum boşluk. Arkadaşlar birinci parçayı 8 mm dıştan kesecek. İkinci parçayı da 8 mm dışarıda kesecek. Arada da 4 milim bırakıp 20 milim bıraktım. 4 milim sizin için yeterliyse 20 milim yeterlidir. Plaka kenarına olan boşluk 10. Sol altta çalışacağım. Bazı arkadaşlarımız farklı kısımlarda çalışabilir makinesine göre. Tamam dedim. Optimasyona geçtim. 25 saniye içerisinde optimasyonunu yapacak.
Bakın arkadaşlar, bir dolabın A'dan Z'ye delikleriyle beraber optimasyonunu yapmış oluyoruz. Bunu yaparak. Bakalım nasıl bir sonuca ulaşacağız. Evet, optimasyonumuz bitti. Plakamızın dışındaki parçaları ve rakamları seçiyorum. 1 ve 2 numaralar kalsın arkadaşlar. Bu yanlarla dikmenin farkını anlatmak için, karıştırmamak için bunu bıraktım. Sonra sileceğim. Takım ataya geldim. 3 milimetrelik bıçağı seçtim. Takım yönünü seç dedim. Kapalı geometri olduğu için arkadaşlar delikler alt ve üst parçanın vida deliklerini seçtim merkezden. Delikleri seçtim. 25-25 arkasından çıkacağı için 0 yazdım. Parça kalınlığı 18 olacak şekilde. Bütün parçalarım 18 mm arkadaşlar. Bir de delikleri arkadan çıkacak. Şimdi takım ataya geldim. 8 mm'lik bıçağı seçtim. Bundan da kavala deliklerini deleceğim. 8'lik kavalaları. Takım yönünü seç dedim. Burada arkadaşlar dikme ve yan parçaların kavala deliklerini seçtim. Deliklere tıkladım. Operasyon 2 25 25 18 0. Arkadaşlar 18 seçtiğimde sadece dikmeleri seçiyorum. Yani bir numaralı parçayı seçiyorum. Bakın dikkat ederseniz bunun arkalığı yok. Görüyor musunuz? Arkalıkta bıraktığımız kısım yok. Evet, bunu da oluşturdum. Tekrar delik kısmına geldim. Bu kez arkadaşlar bunu 6 bıraktım. 12 milimetre 8 bıraktım, pardon, 6 bıraktım. 12 milimetre delsin. Sadece 2 numaralardaki delikleri seçtim. Tamam dedim. Buradaki delikler de bitti. Şimdi kilit delikleri için 20 milimetrelik matkabımı seçtim. Merkezinden bakın merkezinden seçtik. Bir sonunda seçtik. Tamam dedik. Gene delik kısmına geldim. Operasyon 3. Parça kalınlığı malzeme üstü 18 0 yazıyorum alta. 18 mm çıkmasını istiyorum. Ama pardon, yanlışlıkla 8 yazdım arkadaşlar. Bunu biraz ilerideki kısımda telafi edelim. Yanlış yaptığımızda ne olacağını görmek açısından. Tamam dedim.
Evet, 8 mm 10 mm'lik bıçağı seçtim. Bu kez arkadaşlar içeriden seçtik. Bakın kapalı geometri içeriden seçtik. Menteşe delikleri için. Burada arkadaşlar boşaltmayı seçiyorum. Dikkat edin, delik grubunu seçmiyorum. Boşaltmayı seçtim. 25, 25, 18, 15 mm inmeyi düşünüyorum. 3 mm bırakacağım. Dalınacak mesafe. Tas menteşe deliklerini de seçiyorum. Böylelikle delikleri bitirmiş oluyorum. Evet, kapakların deliklerini deldik. Şimdi tekrar 10 mm'lik bıçağı seçtim. Biraz önce 8'i seçmiştik. Arkalık boşluğu lambasını açacağız. Sağ tarafından açık geometri, çizgiler açık geometri olduğu için arkadaşlar arkalık için yan parçaların arkalığının çizginin dışından seçiyorum. Bakın. Alt parçanın ve üst parçanın da dışından seçiyorum. Evet, son olarak üst parçayı da seçiyorum. Bakın bunun içinden oldu. Bunu hemen değiştire tıklayarak dış kısmı alıyorum. Yönlerini belirledim. Arkalık için boşluğun, lamba boşluğun için. Kaba kesime geldim. Hemen operasyonu 5'e geldim. 25, 25, 18. Darlanacak mesafeyi arkadaşlar 6 veya 8 bırakabiliriz. 1 santim bırakmamız yeterli. 10 mm bıraktım. Darlanacak mesafeyi 8 yazdım. Tamam dedim. Çizgileri seçiyorum. Sadece çizgileri seçiyorum arkadaşlar. Enter diyorum. Sağ tıklıyorum ve çizgilerimi de belirlemiş oldum. Şimdi son olarak 8 mm'lik bıçağı atıyorum. Dışarıdan bütün parçalarımı seçiyorum arkadaşlar tek tek. Takım yönlerini seçmek için.
Arkadaşlar çok parça olduğu için, delikler de olduğu için karışmaması için dikkatli seçim yapın. Takım yönlerini belirlemiş olduk. Tamam dedik. Kaba kesime geldik. Son operasyonumuz 6, 25, 25, 18, 0. Alınacak mesafe tamamen arkasından çıkacağını belirliyoruz. Kesim sayısında 2 yapalım arkadaşlar. İkinci bıçakta kesecek. Yani birini yarıya kadar kesip ikinci de tamamını kesecek. Parçalarımızı seçiyoruz. Son olarak kapakları da seçelim. Sağ tıkladık. Son olarak da şu rakamları da silelim. Kafamız karışmasın. Evet. Bakın arkadaşlar bütün kesimleri yaptık. En son kaba kesimde arkadaşlar otomatik çizgiler, otomatik destek çizgileri at diyor. Oraya geldik. 4 milime 4 milim destek çizgileri attık. Parçalar fırlamasın, ayrılmasın birbirinden diye. 3D'den malzeme ataya geldik arkadaşlar. Malzeme üstünü 18 seçiyorum. Tamam dedim. Sağ tıklıyorum. Simülasyon diyorum. Katı simülasyonu seçiyorum. Katı simülasyonu çalıştır diyerek simülasyona başlıyorum. Önce delikleri deldi arkadaşlar. Operasyon sırasını değiştirebilirsiniz. Aşağı yukarı oklardan hareket ettirerek. Bakın bir yanlış yapmıştık. Kilit deliklerini arkadan çıkmayacak şekilde yapmıştık yanlışlıkla. Bunu şimdi göreceğiz. Bakın kilit delikleri arkadan çıkmadı. Böyle bir yanlış yapmıştık. Bunu düzeltmemizin bir çözümü var. Operasyonlara geliyoruz. Kilit matkabını atadığımız kısma geliyoruz. Düzenle diyoruz. Düzeyler ve dönüştürden delik altını sıfır yapıyoruz arkadaşlar. Sağ tıklıyoruz. 3D diyoruz. Simülasyon, katı simülasyon ve çalıştır diyerek başlatıyoruz. Bakın arkadaşlar şimdi o delikler tamamen çıktı. Evet, kilit deliklerimiz de belli oldu.
Destek çizgilerimiz belli gözüküyor. Aralardaki boşluklar gözüküyor. Evet. Bir dolabı baştan sona delikleriyle beraber, arkalık kanalıyla beraber simülasyonunu yaptık. Kesime hazırlamış olduk. Evet, 3D'den çıkıyoruz. Evet, simülasyondan da çıkıyoruz arkadaşlar. Böylece dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere arkadaşlar.